KolayERP'den merhabalar. Bu videoda sizlere zamanlanmış görevler özelliğini kullanarak kur aktarımının nasıl yapılacağından bahsetmeye çalışacağım. Kur aktarımını normal bir kullanıcı eğer zamanlanmış görevleri tanımlamaya yetkisi varsa yapabilir ama öncesinde bu iş bir ERP uzmanı tarafından sistem işletmende yapılması gerekenlerle başlıyor. Hatta onun öncesinde mylogo.com.tr'ye üye olmakla başlıyor. mylogo.com.tr'ye üye olurken hesap adı, kullanıcı kodu ve şifreyi kendiniz belirlediğiniz bir hesap yaratıyorsunuz. Sonra da bu Word'de göstereceğim. Bakın şöyle yukarıya çıkalım. Sistem işletmenine giriyor ilgili ERP sorumlusu. Burada web hizmetleri hesap ayarlarında hesap adını, yani mylogo.com.tr'ye üye olurken kendi belirlediği hesap adını yazıyor. Sunucu adresine sintaksı bozmadan şu adresi yazıyor. HTTPS işte www.mylogo.com.tr. Sonra web servis bağlantılarına geliyor. Burada da yine mylogo.com.tr'ye üye olurken belirlediği kullanıcı adı ve şifreyi yazıyor. Bir web servis bağlantısı oluşturuyor. Sonra bunu kullanıcı detaylarında seçiyor. Ondan sonra da ilgili kullanıcıya diyor ki ERP sorumlusu git zamanlanmış görevleri tanımla. Biz de buradaki tanıma uygun bir örnek yapmaya çalışalım. Hemen geçelim. Menüde diğer işlemler, diğer başlığında zamanlanmış görevler var. Zamanlanmış görevlere tıklayıp bir tane ekle diyorum. Böyle bir şablon geliyor karşıma. Şurada kur aktarımı açıklamasını kullanıyorum. Burada uyarılarda, başlangıç bitiş uyarılarında e-mail yazarak eğer elektronik mesaj sunucusu söz konusuysa bu e-maillere ilgili uyarıların gitmesi sağlanabilir. Yani ben işte kur aktarımına başladım, ben kur aktarımı bitirdim şeklinde mesajlar gidebilir. Bunu şu anda kullanmayacağız. Tekrarlanma kısmında ayın günü olarak belirliyorum ve zamanı da benim şu anda 22.58, 23.01 gibi bir zaman belirliyorum. Burada da yine 23.01 belirliyorum ve sürekli diyorum. Ben her ayın her günü saat 23.01'de kurların aktarılmasını istiyorum. Ve aşağı gelip artık son hareketimi yapıyorum. İşlem seçeneği kısmında 3 noktaya tıklayıp burada kur aktarımı başlığından günlük kurları aktar seçeneğini ve parametrelerde de 3 noktaya tıklayarak LVS kur aktarımını seçiyorum. Başlangıç uyarısını ver diyorum bana, bir pop-up şeklinde ben kurları aktarıyorum. Pop-up mesajı ver diyorum ve bunu kaydediyorum. Başlangıç uyarısı almak istiyorsanız lütfen başlama uyarısı alacağı kısmını doldurunuz diyor aslında. Evet, burayı es geçmiştik ve program bizi burada uyardı. Burada da Bir mail belirtelim. Çok önemli değil. Örnek bir mail yazdım. Kaydet dedim ve ilgili zamanlanmış görevi kaydettim. Şimdi durumu bekliyor orada. İlgili zamanı bekleyeceğiz ve bu zaman geldiğinde bunun tetiklenip tetiklenmediğini kontrol edeceğiz. Şimdi bekliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi süre 23.01'den sonra izle seçeneklerdeki o 2 dakikalık süre çalıştı ve aşağıda da pop-up çıktı. İlk satırı da tamamlandı olarak belirtti ve bir sonraki günün artık ilgili zamanını beklemeye başladı. Bakın bekliyor'a geldi. İlk satır tamamlandı. Gerçekten aktardı mı bir bakalım. Dosya menüsü, günlük döviz kurları. Evet, görmüş olduğunuz gibi döviz kurlarımız aktarılmış. Biz bu işlemle, zamanlanmış görevler işlemiyle her gün kur aktarımını otomatize edip buna zaman ayırmayı ortadan kaldırabiliriz. Gerçi kur aktarımı çok basit bir işlem ama yine de bunu otomatize ederek unutmanın önüne geçmiş oluyoruz aslında. Gayet faydalı, yararlı bir özellik. Zamanlamış görevlerle ilgili vermiş olduğumuz bilgi bu çerçevede. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim. KolayERP ile kalın. Hoşça kalın.